Bana bak. Düğün bugün.
Bugün mü? Mekan nere?
Surların oraya bir yer. Şimdi ben düğün evinden geliyorum. Kesinleşmiş. Siz oraya giremezsiniz. O esnafın oradan gizli geçit varmış. Ekrem de elbette oralara bir yerlere saklanıyor. Ben onu da öğreneceğim sana.
Ya tamam biz girmeyeceğiz zaten. Bizimkiler müzisyen olarak girecek. Bak zaten bizi tanıdıkları için sen sokacaksın bizi teyzeciğim.
Ya anlaşmamız da bu yoktu.
Teyzeciğim ne anlaşması? Motre falan mı imzaladık biz?
Benim öbür oğlumu da polis edersen olur.
Teyzeciğim anlatamıyorum galiba sana. Ben emniyet müdürü falan değilim. Senin oğlanı nasıl polis yapayım ben?
Ben anlamam. Kapat o zaman.
Teyze tamam tamam. Halledeceğim ben, yapacağım ben.
O kimdir o konuşan? Emniyet Genel Müdürü müdür? Görüntülü arayın, bana büyük söz verecek.
Hayda.
Ben anlamam.
Teyze mahallede buluşalım mı?
Yemek kazanlarına ben sizi oraya sokarım ha.
Yuh artık yağın içinde pişe pişe.
Polis olan sizsiniz, siz düşünün. Hadi ben sizi beklerim mahallenin girişine.
Tamam tamam görüşürüz. Meteo, Asiye. Çalgıcılar kahvesine gidin. Bu düğün için adam gönderen kimse onu bulun getirin buraya.
Emredersiniz komiserim.
Komiserim ben de gideyim mi?
Pardon, Asiye bir şey mi dedin? Allah'ım ya. Heh. Merhabalar. <clears throat>
Bugün sur dibine gidecek olan çalgıcılar kaç kişi?
5 kişi. Hı. Tamam o zaman iki kişiyi ayır. Bu ikisi gelecek sizinle. Erkek tarafıyla birlikte buradan ayrılacaksınız. Asiye, mikrofondasın.
Komiserim ben söyleyemem.
Asiye.
Kız, partilerde kutlamalarda söylüyorsun.
Sahneden herkesi göreceksiniz, bize haber vereceksiniz. Biz de bir şekilde oraya girip Ekrem'i gizli bir şekilde paketleyeceğiz.
Tek bir kurşun sıkılmayacak ha. Anlaşıldı mı?
Aynen.
Ortalık kan gölüne döner yoksa.
Bak, sanata, sanatçıya saygım sonsuz ama eğer düğüncülerden biri bu olaya uyanırsa senden bilirim. O yüzden fena bozuşuruz.
Tamam Meto. Hadi alın çay may bir şeyler ısmarlayın arkadaşa hadi.
Hah, komiser oğlum. Geliyorsunuz da. Hah, ben de çıkayım.
Anne! Anne! Anne yapma bak. Çekeceğim. Bizi öldür anne!
Sen evde kalacaksın, sana güvenmiyorum. Telefonunu da boşuna arama, aldım onu ha.
Anne!
Şimdi devam etmemiz için siz bana söz vereceksiniz.
Ablacığım sen söz verdin. Bir dakika, kim bu?
Bu büyük oğluma güvenmiyorum. Onu bıraktım eve. Bu küçük oğlum. İşte bunu polis etmek için bana söz vereceksiniz.
Tamam tamam söz, elimden geleni yapacağım ben.
He he. Hadi bana eyvallah.
Dur be teyze dur.
Gerçekten sen yani sen sıkı pazarlıkçı çıktın.
Ben Nişantaşı'na 20 sene esnaflık etmişim. O zenginler nasıl pazarlık ediyor biliyor musun?
Tamam he. Ne yapıyoruz şimdi?
Hadi gelin ben sizi götüreceğim Ekrem'e. Hadi gelin benim.
Her şey tam mı yeğenim?
Tamdır amca, her tarafa adam yığdık.
Güzel.
Birader. Ya bizi bir alsan da biz bir prova yapsak, ses düzenine falan baksak.
Sanatçılarımıza bir yol açalım.
Yaşa. Geç solistim, buyur.
Bir dakika. Hani 5 kişi olacaktınız siz?
Arkadaş ses teknikeri. Ayar çekip çıkacak.
Ne baktın o kadar kardeşim be? Yine 5 kişi parası vereceksin, merak etme.
Peki, geç.
Eyvallah.
Bunun ne işi var burada?
Ya öldü çocuk 2 gündür. Sevaptır hadi.
MKC komiserim çok kızacak.
Bir şey olmaz.
Ben karışmam vallahi, size kızar.
Sana da mı makyaj yapsaydı?
Niye?
Gözüne.
Ya boş boş konuşma, geç. Ver çantayı. Hadi arkadaşlar kurulun hadi. Hadi hadi.
Hoş geldin.
Ekrem içeride dünürünü karşılıyor.
Ekrem içerideymiş. Bizimkiler girdi.
Şimdi o Ekrem'iti düğün bitmeden ha oradan çekir gider.
Emin misin teyze?
Buranın bir ön çıkışı var, bir de burası var da. Buralara sürünüyor it.
Dur sen burada, dur dur.
Bak doğru yerdeyiz. Koruyorlar.
Sen ona, ben buna.
Evet sayın misafirler, düğünümüze hoş geldiniz.
Ne yapıyorsun lan? Adamın düğünü oğlum, sen kimsin Ekrem'le konuşacaksın?
Yeğen abi mühim mesele. Mahallede polis var. Ekrem Baba'ya söylemem lazım.
Ne oluyor lan orada?
Amca durum var.
Ekrem Baba bir şey diyeceğim ama anneme bir şey yapmayacaksan...
Kim lan bu? Benimle pazarlık ediyor.
Ekrem Baba vallahi annem suçsuz. Lütfen ona bir şey yapma.
Söyle.
Mahalleye polis almış.
Bulun, öldürün. Sonra da mahalleden çıkacağız. Bana bak. Düğündekiler bir şey bilmeyecek. Kızımın gününü neden?
Tamam amca. Yürü. Bunu alın. Bir yere götürün. Anasını da bulun derhal bana getirin.
Bunlar her zaman olan şey.
Hareket var. Tekrar ediyorum, hareket var.
Annesi. Amca.
Oğullarını da mı düşünmedin lan?
Onun boyu posu devrilsin. Senin de Allah belanı, hoca da selani versin. İki can seni kabul etmeyecek.
Götürün aka çıkışa. Geliyorum.
Seni yakanı bırakmayacağım. Bırakmayacağım seni yakanı.
Bunu diğerinin yanına.
Acil durum. Anladılar. Teyzeyi aldılar. Tekrar ediyorum, acil durum. Deşifre olduk. Teyzeyi aldılar.
Dünür. Senden bir istirhamımız var. Çeyiz gibi düşün.
Buyur Dünür.
Polis mahalleye girmiş. Peşinden de helikopterleriyle, tomalarıyla dalacaklar. Ben çıkacağım. Mahallenin girişinde benzinlik var. Polis mahalleyi bastığında benzinliği yakacaksın.
Sen ne diyorsun Ekrem?
Biraz kavrulsunlar ki bir daha buraya dokunmadan önce 3 defa düşünsünler.
Benzinlik patlarsa mahallede yanar.
Benden sonrası tufan. Ben dönünceye kadar da söner zaten. Torunumu kucağıma alacağım. Bundan emin olabilirsin.
Gidiyor musun baba?
Vakittir.
Ekrem çıkış yaptı. Ekrem çıkış yapıyor. Tekrar ediyorum, Ekrem çıkış yapıyor.
Evet, damadın halasının kuzeninin özel ricasıyla erken halay.
Demek fişek Ekrem'i almaya geldiniz ha? Gelin lan! Gelin alın beni! Ama bak! 30 saniye içinde gelmezseniz kuşunuz ölecek ona göre!
Babayı koruyun.
Gel.
Dikkat edin, dikkatli olun, dikkatli olun.
MKC ve Barca komiserim geliyor. Yaşlı kadın yanlarında.
Saffet, Meto.
Volkan! Meto! Meto gel!
Komiserim.
Al teyzeyi birime Meto. Acele et Meto.
Gel teyzem gel. Alın, alın, alın.
Yürü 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 yürü. Koru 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 koru. Yürü yürü. Hemen birime, hemen birime Meto.
Yürü, yürü.
Emredersiniz komiserim.
Alın, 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 alın.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.